Herkese selam arkadaşlar. Bugün Legends of Runeterra'da Janna ve Norra destesi oynuyoruz. Sürekli tını, geçit, koyma üzerine kurulu bir gameplay izleyeceksiniz. Bu arada videomuzu beğenirseniz like atabilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz. Devamı gelmesi için. Evet, oyunumuzu bulurken bakalım karşımızda Janna Samira. Şunları gönderelim. Tapınak dursun ya, tapınak lazım da. Çok geçit koymamız lazım. İki de Norra'mızı oynayacağız, evet. İki de Norra gelecek arkadaşlar. Gelecek, gelecek. Güzel. Gel tap tek.
Kendini de unutsaydın derler ya.
Ama çok geçit koymamız lazım. O yüzden çıkı lazım.
Ya kurşunu atarsın ya da gidersin.
Aa, diğer tur öldük yani, değil mi?
Seke seke.
Gösterişle bizi keseceksin değil mi? Seni çakal.
Acaba nereye açılıyorlar?
Gösterişle bizi keseceksin sen. Onu biliyorum. Hayır ya, kesme ya. 3. Kaç hasar? 2 hasar mı veriyor bu? Yavaş büyüyor. Hadi bir şey oyna, seni keseyim. Çünkü Norra'mı keseceksin. Hayır ya, yapma. Ne olur yapma. Hayır ya, yapma.
Çok eğleneceğiz.
Hayın. Hayın. Sen onu kestin demek öyle mi? Peki. İntikamım acı olacak ulan. <clears throat>
Hızlı yaşa.
Ya. Güzel takas bence. Gösterişle tekrar Nexus'uma hasar vereceksin değil mi? Peki. Sıkıntı var mı? Yok. İki de bunu oynayalım. Bu kadar ölmeli.
Yalnız değilsin. Yanındayım.
Can ablam geldi. İki hasar. Şunu alalım. Bunu da yine Samira'yı öldürmek için. Şimdi şöyle bir saldıralım bakalım Janna ne yapacak? Karşılamayacaktır bence. Ama karşılıyor olursa tamam.
Onlara zarar veremezsin.
Karşıla karşıla. Yapma ya. Ya niye karşılamıyorsun ya? Ya seni de öldürecektim biliyor musun? <laughs>
Esen rüzgar, fırtınanın habercisi.
Şimdi tapınak oynasak mı? Yok ya, şu 7 manalığı gönderip bundan sonraki tur tapınak oynamayı düşünüyorum ya.
Yüce kanatlarınla bizi göklere taşı eski dostum.
Sen bir git kanka.
Janna'nın iradesi bende hayat bulacak.
Tamam.
İzin almayacaksın, özür dilemeyeceksin.
Sabır'a gıcık olduğum için onu öldüreceğim. Güzel kart geldi bu arada.
Rüzgarımla savrul.
Tamam, seni verebilirim artık. Şunu da atalım. Bizim karşıya geçit koymamız lazım ya.
Dinmeyen fırtına.
Şöyle bir saldırsak ne olur? Karşılarsa atak verip keseriz. Ama onu ölmesi lazım zaten. O ölsün. Ölsün.
Fırtınam bizi koruyor.
Ne yapıyorsun janna sen? Güzel kartlar. Ay, atak verip sıyrılgan oldu.
Girdabım seni yutacak.
Ama janna da ölecek. Güzel çıkımızı çektik arkadaşlar. Janna niye karşılıyor ki sen? <laughs> Bu ne lan? Şimdi geri çıkımızı attıktan sonra tapınak atmak istiyorum artık. Ama canavar, cana mı oynasam? Sıyrılgan veriyorsun. Atak veriyorsun. Yapma, yanarız. Okey. Bombaladı lan adam.
Çağrına kulak veriyorum.
Adam bizi bombaladı ya. Bayağı hasar verdi yani 3. Burada pes. Geçit kanka kaç tane? 3 tane. Tamam. Şimdi bu tur.
Esen rüzgar, fırtınanın habercisi.
Güzel. Bir mani oynayalım.
Birlikte ihtiyacı olanları koruyacağız.
Sonuçunda 3 mani oynayacağız.
K yok, artık kötü K var.
Neyi kopyaladı acaba? Şunu da oynayalım da. Bu adamı karşılayacağız çünkü. Bu ne lan? 4 manam var. Bombacıyla. Güzel.
Yalnız değilsin, yanındayım.
Şunu alayım ya. Sen saldırıyorsun. O adam saldırırsa acaba ölür müyüm?
Bu da saldırsın. Bu da saldırsın. Tapınak koyacağız şimdi. Bu ölsün ya, ona mantar çok önemli bir şey değil de. Şu 1 mana 3 mana. Şuna 5 hasar vereceğiz. Bu şu çok sıkıntı bir kart çünkü.
Fırtınam kötüleri cezalandıracak.
Şunla şunu göndereceğiz. Diğer türlü tapınak oynayabiliriz belki.
İrademin sende hayat bulduğunu görüyorum.
Cana, rüzgarın yükümü hafifletiyor.
Tapınak oynarsak bir sürü kart çekeceğim ya. 4 geçit var.
Dinmeyen fırtına.
Kiliç olduktan sonra no problem. Ay şu kartı hiç sevmedim ya. Neyse. Güzel, güzel, çok güzel. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Biraz eğlenin.
Şunu atayım da sonra atak verip keseceğiz onu. Saldır.
Ya kurşunu atarsın ya da gidersin.
Pes.
Birlikte ihtiyacı olanları koruyacağız.
Tamam, pes. Seriden çekip mi keseceksin? Ay yapma. Tamam, pes.
Kargalara yem olacaksın. Hadi çocuklar.
İlk saldırı verdi. O kötü oldu biraz. Ha. Bak sen git, sen de git, tamam mı?
Uzak dur.
Tamam, sen saldırdın değil mi şimdi?
Cana. Çay mı? Koy koy.
Bir tane tapınak oynayacağım şimdi. Elimdeki kartlar gitsin. Sonra geçidimiz 5 tane. Hadi bakalım.
Esen rüzgar fırtınanın habercisi.
Of, olay başlasın. Lan yeter, çok kart çekme artık. Alo. Şu 5 manaya şunu oynayayım. Janna level atlasın.
Kasırganın kudretiyle yükseliyorum.
Büyükleri ne de severim.
Şunu oynayacağız.
Tadım resmen mor. Yaşasın.
Onu sersemlettim öyle mi? Bir de şunu oynayalım. Bu arada adama 20 tane mantar, 12 tane bomba koydum. Bu benim işime yarar mı ya? Semire level mi atlayacak? O zaman Norra ile şunu da alalım. Samira level atlayabilir bu ay. <laughs> Bende hala birim var ne yazık ki. Bir çıkı daha mı atsam acaba ya? Bu diğer tur dalacak çünkü çıkı atmama gerek yok gibi. Zaten 14 tane geçit ve 16 tane tınımız var. Oh my shit. Aa, şundan dalabilirdim neyse. Hayır ya. Can çalmamı istemiyorsun. Sıkıntı yok. Bir geçit daha koyduk zaten. Şu gömpeç koyalım. Kaç tane level atlamama? 5.
Bakalım burada ne var?
Level up.
Kozum tükendi mi sandın?
Nepe. Gömpeç atalım abi. Biz de level up.
Olursa olsun seni mutlaka bulacağım kediciğim.
Sıkıntı yok. Benim her tur birimim olacak kankalar. Her tur birimim olacak. Tamam onu attık mı? Şundan bir tane atayım. Bunlar gerek. Şunu oynayalım ya. Şu lazım. Hayır ya. <laughs> Lan çok kart çekme oğlum. Şu altın elçiyi oynamak istiyorum aslında. Senin görevin bitti kanka. Şunu bir oynayalım bakalım.
Bunların hepsi bizim.
Aa, bir bok yaramadı neyse. Bunlar gitsinler. Aslında sen de oynayabilirim ya. 3'e 4'sün ya. Sen nereye oynayayım? Şunun yerine oynayayım. Süt gözü gönderelim.
İrademin sende hayat bulduğunu.
Bir tık el boşaltmamız lazım yoksa
Rüzgarın yükümü hafifletiyor.
turu bitir. Aa 7. Oğlum ona niye hep ona veriyorsun ya? 19. Yeter. Kart çekme artık. Oha.
Bu esinti rehberin ol. Dinmeyen fırtına.
Lan adama kart çektirmemiz lazım. Kart çekmedi ve hiçbir şey patlamadı ya. Allah Allah. Ay ona niye öyle yapıyorsun kız? Şimdi sıfır manaya bir oynayalım.
Canavar mıydı elimde vardı, evet.
Birlikte ihtiyacı olanları koruyacağız.
Cana mıydı bu? Evet, canaymış bu. Cana niye stun atıyorsun canaya ya? Norra'yı da verebilirim yani şu an. Evet, bu kimi çekecek acaba? Ya abone olmadığı sürece kankalar hiç problem değil. Şunu da oynayalım. Pes diyelim. 4 blogger'ım var zaten. Ya da birini kesecek zaten de.
Burada hükmün yok.
Evet. Ya onu çekme ya. Onu öldüremezsin. Norra'yı çek. Ya onu öldürme ya.
Bir adım daha yaklaşma.
Kutlamamız da bol.
Canayı niye verdi bilmiyorum. Aslında atak vereyim mi ya şuna? Ama elinde canavar. Neyse cana oynayacağız. Bak bak.
Rüzgarım seninle. İlerle.
2 güzel. <laughs> Çok güzel oldu gerçekten bu. Oğlum niye kart çekiyorsun manyak herif?
Sakın kaçırma.
Orada kaç tane bomba var biliyor musun? 34 tane mantarla 11 tane kör edici bomba var. Bence Word.
Çağrına kulak veriyorum.
Bir daha mı saldıracaksın? Bir daha saldırmayı düşünüyor da manası yok. İyi dondurdum ya. GG, bu kadar basit ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha çok kart çekerdim aslında da elimi boşaltmam lazım çünkü.
Bana olan inancının karşılığını al.
Yoksa çok fazla kart çekiyor ve kartlar yanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.